Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ayetul münafıkı selâtun. İzâ haddese kezebe ve izâ vaade ahlefe ve izâ tümine khân. Münafıklığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, söz verip sözünde durmaz ve kendisine verilen emanete hiyanet eder. Bu üç şey Allah Resulü münafıklığın alametlerindendir diyor. Bugünkü sohbet konumuzda bu maddeleri inşallah kısa kısa anlamaya gayret edeceğiz hep birlikte. Birincisi ne dedi Allah Resulü? Yalan söylemek münafıklığın alametidir. Evet kardeşlerim. Yine başka bir hadiste Allah Resulü, Müslüman günah işleyebilir ama Müslüman yalan söylemez diyor. Buradan anlıyoruz ki yalan söylemek çok büyük bir günahtır ve münafıklığın alametlerindendir. Münafık da kafirden daha şiddetlidir. Bunu da biliyorsunuz. Yalnız yalan söylemenin caiz olduğu yerler var. Bunlardan birincisi düşmandan korunmak için. Diyelim esir düştün, düşman seni sıkıştırdı, sorguluyor. İşte ne kadar askeriniz var, nerede konuşlandınız, silahınız ne kadar? Bu konularda elbette ki Müslüman kardeşlerinin zarar göreceği için yalan söylemek caizdir. Doğruyu söylemeyeceksin, onları şaşırtacak yalanlar söyleyebilirsin. İkincisi, iki Müslümanın arasını yapma konusunda yalan söylemek de caizdir. İki Müslüman, iki kardeş birbiriyle araları açılmış, onları bir araya getirmek, küsleri barıştırmak istiyorsun. Burada da küçücük masum yalanlar söylenebilir. Yine üçüncüsü aynı şekilde karı kocanın arasını yapmak, onların ülfetlerini sağlamak ve bir yuvanın dağılmasına engel olmak için de yalan söylenebilir. İkincisi neydi? Münafıklığın alametlerinden olan Allah Resulü'nün bildirdiği söz verip sözünde durmamak. Sözden caymanın münafıklık alameti sayılması, söz verirken kişinin içinde verdiği sözün tersine bir niyet taşıması durumuna bağlıdır. Yoksa böyle bir kimse söz verirken sözünü yerine getirmekte gönülden samimi olduğu halde daha sonra hangi bir sebepten ötürü bu sözünü yerine getirmese münafık sayılmaz. Söz verirken ya nasılsa bunu yapmayacağım ama herhangi bir nedenden dolayı böyle bir söz vereyim derse böyle olmaz diyor, o gruba girmez diyor İmam Gazali.
Tabarani'de geçen uzunca bir hadis de şöyle var. Söz verirken içinden bu sözünden cayanın cayacağını düşünürse münafık olur anlamına gelen ifadesi İmam Gazali'nin tespitini desteklemektedir. İbn Hacer'in, Ebu Davud ve Tirmizi'nin İbn Erkam'dan naklen rivayet ettiği bir hadiste de bir kimse yerine getirmek niyetiyle verdiği sözü tutmazsa günahkar olmaz mealindeki hadiste zayıf olduğu bildiriliyor. Ali Yülkari'ye göre de bu hadisin ifadesinden şunu anlamak gerekir. Bir kimse yerine getirmek niyetiyle verdiği sözünü bir mazeretten ötürü yerine getirmezse günahkar olmaz. Şayet kişi baştan itibaren yerine getirmemek niyetiyle verdiği sözünü bir mazeretten ötürü bile olsa yerine getirmezse yine de günahkar olur. Yani kardeşlerim, bu istismara açık bir konu. İçindeki niyet veyahut da hangi sebepten, sudan sebepler mi, rastgele bir sebep mi uydurduk? Onun için burada söz verirken çok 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 dikkatli olmamız lazım. Öl söz verme, öl sözünde dönme demiş atalarımız. Yapamayacağımız bir şeyin sözünü vermememiz gerekir. Bu Allah Resulü'nün bu hadisindeki bu ihtara muhatap olmamak için bir şey yapamayacaksak iyi düşünmemiz lazım ve o konuda kesin söz vermememiz lazım. Yoksa hani daha önceki sohbetlerimizde de söyledik ya, haram bellidir, helal bellidir, bir de ortada şüpheli vardır. Bir derviş şüpheliden sakınması lazım. İşte aynen burada da böyle bir cevaz var ama o sözü verirken tutmama niyetiyle vermiş olmasak bile daha sonra sudan sebeplerle kendimizce bir sebepler uydurarak o sözümüzü yerine getirmeme durumuna düşeriz ki bu da bir dervişe yakışmaz. Ve buraya gelmişken bizi ilgilendiren, dervişleri ilgilendiren verdiğimiz bir sözü yerine getirip getirmeme konusunda da bu Allah Resulü'nün bu hadisiyle mukayese olsun adına bir açıklama yapayım inşallah. Her birimiz kendi mürşidimizin elini tuttuk ve ona bir söz verdik. Ne dedik? Allah'ın birliğine, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna inanarak İslam'ın emirlerini yapıp nehilerinden kaçınacağıma dair söz veriyoruz dedik. Ve mürşidimiz de bu söze karşılık eğer bu sözümüzde durursak Tarikat-ı Aliye'deki seyir sülükümüzü tamamlamamız için elinden gelen gayreti bize vereceğine dair söz verdi. Yani ahitleştik. Yevmül Misak günüydü, antlaşma günüydü. Şimdi bunun dışında ne söz verdik? Yevmiye dersimizi, günlük dersimizi en az günde bir sefer Yapacağımıza dair de söz verdik. İşte bunu yapmadığımız zaman da Allah muhafaza eylesin, Allah Resulü'nün bu ikazına muhatap oluruz. Çok dikkat edelim inşallah. Teala. Evet. Üçüncüsü neydi? Emanete hiyanet etmek. Allah Resulü'nün münafıklığın alametlerindendir diye saydığı birinci yalan söylemek, ikinci söz verip sözünde durmamak, üçüncü de emanete hiyanet etmek. Ayetlerde ve hadislerde emanetle kastedilen manayı şöyle anlayabiliriz. Devlet işleri, amme menfaatleri, Allah emir ve yasakları, insanların birbirine korunmak için bıraktıkları mal ve benzeri şeyler, sahip olduğumuz organlarımız, çalıştığımız işimiz, üstlendiğimiz, görevlendiğimiz ailemiz ve çoluk çocuğumuz. Bunlar hepsi bize birer emanettir. Bunu şöyle üç ana başlık altında toparlayabiliriz. Bir, doğrudan doğruya Allahu Teala'yı ilgilendiren emanetler ki bunlar namaz, oruç, zekat gibi emirler ve yalan, iftira, cinayet gibi bütün yasaklar. İkincisi, insanların birbirleriyle ilgili muamelelerine ait emanetler. Korumak için bırakılan bir eşyayı zarar vermeden sahibine teslim etmek, ölçü ve tartıda kimsenin hukukuna tecavüz etmemek, cemiyetin malını ve emanetini korumak, başkalarının bizce bilinen ayıplarını, kusurlarını açmamak, onları gizlemek. Kısacası Yüce Allah sosyal hayat planında neler emanet etmişse hepsi de bu ikinci grup emanetler içine girer. Üç, kişinin kendi şahsıyla ilgili olan emanetler. İnsan kendisi için en faydalı olanı seçip zararlı davranış ve sözlerden kaçınmalı, yaratılış gayesiyle iyice düşünüp dünya ve ahirette kendisini saadet ve selamete ulaştıracak çizgide bulunmalıdır. Zamanın, gençliğin, sıhhatin kutsal birer emanet olduğunu bilincinde olmalı ve bu emanetleri korumak için gayret sarf etmelidir. Evet değerli kardeşlerimiz, İnşallah Teala Allah cümlemizi bu hadisi şerifin işaret ettiği veya ikaz ettiği kimselerden olmamamızı nasip eylesin ve bizler de elimizden geldiği kadar bu kapsama girmemeye gayret edelim inşallah Teala. Fi emanillah. Allah'a emanet olunuz.